Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure, gördüğünüz üzere yine böyle hafif atıştırmalık küçük bir kahvaltılık öneri vereceğim. Çünkü kahvaltı hazırlıyordum. Dedim hazırlamadan önce hem video çekmiş olayım hem de dedim kahvaltımı hazırlamış olayım dedim ve size kahvaltıya yağ çekmeyen hamur kızartması yapacağım. Beraber yapacağız. Yani çok pratik, hemen hazırlanabilen bir hamur kızartması ve kahvaltı sofraları için de kesinlikle ideal. Sofraların şahı diyebilirim. Bunun için de gerekli malzemelerim de burada zaten. Bir su bardağı yoğurdum var. 2 yumurtam var. Genelde hepimiz biliriz zaten bu tarifi. Bir paket 10 gramlık kabartma tozum var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Malzemelerim bu. Ekstra bir de un ilave edeceğim arkadaşlar. Malzemelerimin hepsini çırpıcıyla bir karıştırayım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi unumu hafif hafif ilave edeceğim. Toplamda 2,5-3 su bardağı kadar un bana yeterli geliyor. Çok sert, katı kıvamlı bir hamur olmayacak zaten. Çırpıcıyı çıkarıp artık elimle yoğurmaya başlayacağım. Kontrol ilave ediyorum arkadaşlar. Burada toplamda 3 su bardağı unum var ama ya unun markasına göre değişiyor biliyorsunuz. Daha az da gidebiliyor, daha çok da gidebiliyor yaptığınız hamur işlerine. O yüzden kontrolü ilave etmekte her zaman fayda var diye düşünürüm. Hamurum şu şekilde hazır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi biraz tezgahıma un serpeceğim.
Biraz da üstüne. Sonrasında şimdi açacağım. Çok sert bir hamur olmayacak. Yine vurguluyorum arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur olursa açılması da daha güzel olur. Kızarırken de zaten pufur pufur kabarır. Hamurumun tamamını bu şekilde açtım arkadaşlar. Şu şekilde çiçek kalıbım var. Kalıbımla şu şekilde çiçek şekillerini veriyorum, kesiyorum. Bu arada tavama da yağımı aldım iyice ısınsın diye. Çünkü kızgın yağın içine atacağız hamurlarımızı. Yağımız ısınmıştır artık. Yavaş yavaş hamurlarımızı atmaya başlayalım. Kızartalım. Çiçeklerim ne güzel kabardı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bir tane de şuraya bırakabilirim. Çiçeklerim artık kızarmaya başladı arkadaşlar. Arkalı önlü pişireceğimiz için diğer taraflarını da çeviriyorum şu şekilde.
Bazen de hafif hafif küçük aksaklıklar olabiliyor, çevrilmiyor. Ama ben çeviriyorum arkadaşlar. Gayet de güzel kızarmış zaten. Şimdi şu şekilde tabağıma yağlı kağıt havlumu serdim. Yağlı kağıt nereden çıktı? Kızaran hamurlarımı bu şekilde tabağıma alıyorum. Ve kızaranların yerine tekrardan yeni hamurlarımı da ilave edeyim ki sıcak yağımın içinde, kızgın yağımın içinde diğer hamurlarım da kızarsın. Gayet güzel arkadaşlar. Çok nefis görünüyor. Evet arkadaşlar. Hamurlarımızı kızarttık. Çiçek şekli verdik. Gördüğünüz üzere vermiş olduğum ölçüden bu kadar çıktı. Yani çok rahat 7-8 hani kişinin yiyebileceği kadar çok. Hani bu önerimin de zaten en önemli özelliği mayalanma derdi yok. Yağ çekmiyor ve üstelik yumuşacık oluyor. Şu şekilde göstereyim size, inanılmaz güzel. Yağ çekmiyor dediğim gibi. Şimdi biz kahvaltı yapacağız. Şimdiden sizlere de diyorum yaparsanız sizlere de bizlere de afiyetler olsun. Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.